Bugün birazcık meditasyon ve mindfulness hakkında konuşalım istedim. WhatsApp grubumuzun adı Mindful Hareket. Çünkü aslında yogayı da o mindfulness'ın temeline dayandırıyoruz. Hareket ederken yargısız, nazik, arkadaşça, sevecen belki bir şekilde yaklaşıyoruz bedene. Yani bir hedef koyup önümüze koştur koştur o hedefe gitmiyoruz. Var olan halimizi o sırada ne varsa onu görmeye çalışıyoruz. Ve bu söylediğim şeyler aslında mindfulness'ın temelinde yatan şeyler. Özellikle yin yoga'da pozun içinde uzun uzun dururken o tahammül etme ve olduğumuz hale olduğu gibi bakabilme becerisini daha da arttırdığımızı ya da bu alanda çalıştığımızı düşünüyorum. Şimdi sormak istiyorum, meditasyon ne? Sizce ne? Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Ya da hani bu zamana kadar neydi sizin için meditasyon? Bu derslerde anlamı değişti mi hiç? Meditasyonla ilgili zorlandığınız, sevdiğiniz, kolay gelen bir şey, herhangi bir şey meditasyonla ilgili.
Benim öncesinde yani bir fikrim var mıydı bilmiyorum ama böyle senin de böyle daha önce ben meditasyon, yani sana geldiğimde bazen ben meditasyon yapacağım dediğimde benim için çok hani aşkın ve hani çok zor bir şeydi. Gerçi hala benim için çok zor bir şey. Ama şunu fark ettim, hani şu an ne ifade ediyor söyleyebilirim. Şu an benim kendi düşüncelerimle savaşım şeklinde geçiyor genelde. Çünkü o noktada yani seninle böyle sonunda böyle 3-4 dakika meditasyona oturduğumuzda nefesle beraber, nefese her odaklandığımda gerçekten kendi bedenimin içine yani çok imajine edebiliyorum ve bir şeyden uzaklaşıyorum ama bir anda bunu kaybedip akşam yemeğinde ne pişireceğimi ya da yemekten sonra ne işte ne bileyim ne yapacağımı, o günkü işlerimi sıralarken buluyorum. Hesap kitap yapıyorum falan. Geri dönüyorum ondan sonra nefese. Benim için ya biraz böyle savaş alanı hala böyle tam olarak çözemediğim ya da kendimle nasıl diyeyim o odaklanma halini nasıl edeceğimi çok bulamadığım bir alan. Ama böyle her geçen gün sanki bazen ileri bazen geri olmakla <laughs> beraber bir şekilde ilerleme olduğunu hissediyorum.
Aslında tam olarak yaptığın şey meditasyon. Yani bu, meditasyon bu. <laughs> Yani bir düşünce geldi. Bir bak bazen hani bir bakmışım kapılmışım gitmişim, o düşünce başka düşünceye getirmiş, oradan oraya atlamışım falan. Ha, diyorum. Hani yargısızı da katıyorum ya içine. Çünkü benim eğilimim şu. Bak yine düşündün. Bak nelerin peşinden <laughs> koşturuyorsun yine. Yapamadın işte, gördün mü falan gibi yargılar giriyor benim kendi pratiğimde.
O yüzden kendime de hatırlatıyorum, sizlere de hatırlatıyorum. Mindfulness temelli yapıyoruz bunu. Çünkü o yargısız olma halinin de pratiği olmuş oluyor meditasyon. Hani yaptığım bir 5 aşamalı mindfulness meditasyonu vardı ve bir süre sonra baktım ki en büyük yargıç benim. Kendi içimde. Hani insanların beni yargıladığını düşünebilirim bir şeyler ama hayır. En büyük yargıçın kendimin olduğunu o pratik esnasında fark etmeye başladım. Mesela bir düşünce geliyor, ah yine bunu düşünüyorum, bu ne kadar kötü falan derken derken bu böyle bir bilgi verdi mesela bana. Tanık haline geçiyoruz sanki. Yani bir düşünce nasıl geliyor zihnime? Nasıl bir şekilde geliyor? Ani mi geliyor? Bulanık bulanık mı geliyor? Yani zihnimin işlevlerine tanık olmaya başlıyorum. Düşünce düşünceye nasıl zıplıyor? O düşünce bir duyguyu nasıl doğuruyor? Tanık haline geçerek görmeye başlıyorum. Bu da meditasyon yapmadığım zamanlarda, yani gündelik hayatımda, benim gene kişisel deneyimim bu. Herhangi bir duygu geldiğinde aslında o duygunun gene beynimden geçen binlerce düşünceden birinin o sırada onu yarattığını fark etmeye başlıyorum. Çünkü gerçekten çok hızlı bir işlem var zihinde. Yani şu an evet beni dinliyorsunuz ama belki arka planda bir de daha bir sürü bir sürü ikinci, üçüncü, dördüncü düşünceler akıyor. Ve meditasyonda otururken bu işlevini görmeye başlıyorum. Ve yaşamım boyunca aslında beni ben yapan şeyin bu düşünceler olduğunu sandım. Halbuki bu düşünceler çocukluğumdan bugüne yine bazı paternler oluşmuş, bazı zihin paternleri. Ve fark ediyorum ki meditasyon yaptıkça ben bu paternlerden ibaret değilim. Evet, bir hareketleri var. Bir şekilde beni etkiliyorlar. Ama bunların ötesinde de bir ben var. Ve biz o her meditasyonda otururken her düşünce geldiği anda onu fark edip geri döndüğümüzde nefese ya da bedendeki herhangi bir duyuma, işte bu paternleri kırmaya başlıyoruz. Ve o ötedeki benle de, belki paternler yüzünden o kadar rahatlıkla da erişemediğim benle de temas kurmaya başlıyoruz. Ve bu kadar basit bir pratik.
Bir düşünce geliyor, fark ediyorum. Belki biraz geç fark ediyorum. Düşünceden düşünceye sıçrıyorum. Ama en nihayetinde fark ediyorum ve yeniden dikkatimi bedenime, nefesime nazikçe davet ediyorum. Hani şey gibi değil, hayır oraya gitmeyeceksin, buraya geleceksin gibi değil. Evet diyorum, biliyorum bu zihnimin işlevi. Ama ben şimdi tercih hakkımı kullanmak istiyorum. Ve bu tercih hakkını bilebilmek hayatta çok çeşitli tercih haklarımız olduğunu da bize bir şekilde göstermeye başlıyor. Yani bizim elimizdeki pratik çok basit. Hem yin yogayı uygularken hem meditasyonu uygularken mindfulness'la kalmaya çalışıyoruz. Mindfulness'la bedensel duyumlara bakmaya çalışıyoruz. Bunu yapmak istememizin sebebi de süregelen bu paternlerin biraz olsun dışına çıkıp dışından bir adım atıp o daha çeşitli olan tercih haklarımızı, seçeneklerimizi görebilmek. Şimdi yine yin yogayı uygularken pozların içinde 3 dakika, 5 dakika kaldığımızda gözlemci olarak bakalım kendimize. Nasıl geliyor düşünceler? Nasıl bir hızla giriyor? Bir diğeriyle nasıl bağlanıyor? Ve fark ettiğimiz anda gerçek anlamda bir düşünce geldi ve ben bu düşüncenin peşine takılıp gidiyorum. O zaman belki bir nefes alıp yeniden beden duyumlarına, nefese dönmem mümkün mü? Yargısızca, sevecen, nazik bir şekilde, kendime nazik bir şekilde. Bugün burada benim anlattığım şeyler genellikle benim deneyimim ve kendi hayatımda bana doğan şeyler. Ama deneyim bunlarla sınırlı değil. Hepimiz için çok farklı sonuçlar doğurabilir. Ve bu çok parmak izi gibi. Ne doğacağı da belli değil. Böyle sürprizli güzel bir yanı da var. Nasıl geliyor bu söylediklerim?
Ben de bir iki şey söyleyeyim. Bence biraz hayatın içinde de hani pratik olarak da yaşamaya başladığımız bir şey haline geliyor galiba. Hani ille de yani opsiyonların daha fazla olduğunu anlamak aslında. Hani dedin ya, hani kendimizle ve başkalarıyla olan iletişimde daha farklı seçeneklerin olduğunu keşfetmek. Bu bende daha çok mesela Can'la bugün çok işe yaradı.
Oğlum bu arada Can. Çok zorlanıyoruz yani bu pandemi döneminden dolayı. Ben ekstra bir zorluk içindeyim. 7/24 birlikteyiz falan. Hani orada opsiyonların çoğaldığını fark ettim ve daha yumuşak davrandım bugün. Mesela böyle bir şeyi oldu, sonucu oldu. Yani bilmiyorum tabii bu hani birçok şeyin sonucu büyük ihtimalle. Ama ben yoganın da etkisi olduğunu çok düşünüyorum burada yaptığımız şeylerin. Galiba hani burada yapılan şey galiba sirayet ediyor bir şeylere. Onu demek istedim aslında.
Evet.
Yani burada yaptığımız şey burada sınırlı kalıyor gibi görünse de yani böyle aa hadi ya şunu pratik edeyim, onu da yani nefesimle dengeleyeyim falanın da ötesinde bir şey de oluyor aslında. Yani sadece nefese dön, mindful hareket et falan değil de birazcık galiba buraya verilen emek bütün <laughs> hayatımıza yansıyor çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hani
Yansıma, ben de bir minik bir şey söyleyeceğim.
hı hı.
Yansıma bende sabır olarak şey oluyor mesela. Gündelik hayatta onu fark ediyorum. Bir, meditasyon sırasında olumsuz şeyler, olumlu olumsuz aksın şeyimiz var ya. O da gelsin, geliyor, gidiyor. Sonra bir bakıyorum gündelik hayatta böyle daha.
Hı hı.
İki de sabır. Hani o durma şeyi, bir de hani biliyorsun ya bir yerden, aa benim bağlantım kötü bu arada. Değil mi?
Yok, biraz kesildi ama anlaşıldı. Ben anladım. Yani şeyden bahsettin, o olan şeye tahammül etmek.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Hani her zaman pozitif olmayacak.
Evet.
Her zaman negatif de olmayacak. Ama o pozitife tutunma hali, ay işte hep böyle olsun. Hayır, öyle olmaz. <laughs>
Tam şey aslında, bu da böyle olsun. Hani bu da böyle.
Evet. Ve bu da böyleyken ben onunla nasıl ilişki kuruyorum? Mindfulness hareket, işte meditasyon, evet bedenle yaptığımız bir şey ama biz birazcık bu yaşadığımız dönemde bedenin bütün olarak neler taşıdığını unutabiliyoruz. Beden sadece bu beden gördüğümüz şey ki bunu bile unutuyoruz. Hani bir bedenimiz olduğunu bile unutuyoruz. Ama bunun içinde duygular, enerjiler ya da kocaman bir sinir sistemi ve bu ayrı ayrı kelimeler olarak söylediğim şeyin aslında hiç ayrı olmadığını unutuyoruz. Duygu, beden, sinir sistemi, enerji. Zaten hepsi bir şey aslında. Biz kelimelerle ayırıyoruz. Çünkü inceleyip anlamlandırmamız lazım. Ve o tek şeye zaten burada temas kuruyoruz. Bunun bütününe. Ve bunun bütününe temas kurduğumuzda, yani bu mattan kalktığımızda da o yüzden bu bütünle devam ediyoruz yaşamaya. O yüzden bu dönüşümler küçük küçük olmaya başlıyor. Her zaman çok Dönüşüm de aramıyoruz. Sadece bir temas. Bu bütünle bir temas. Bakıyoruz ki o ne getiriyor. Pozitif bir şey getirsin de değil amacımız. Ne getiriyor? Ben temas kurayım, bakayım gibi. Şimdi bu teması kurmak için